Bismillahirrahmanirrahim. Aslında hem inananların hem de inanmayanların merak ettiği ve cevabını hiçbir yerde bulamadığı hassas bir noktaya değineceğiz. Allah'ın izniyle en doğru şekilde anlatıp akıllardaki, kalplerdeki şüpheyi azaltacağız. Evet, herkesin merak ettiği bir soru var. Allah neden masum insanların, masum çocukların ölmesine izin veriyor? Bugün savaşlarla suçsuz insanlar katlediliyor. Bugün dünyanın dört bir yanında küçücük çocuklar sapıklar tarafından tecavüze uğrayıp öldürülüyor ve yüce yaratıcı tüm bunları görüp bilmesine rağmen o masum insanları korumuyor. Neden böyle şeylere müsaade ediyor? Her şeyden önce belirtmek gerekir ki Allah dünyanın kuruluşundan bugüne kadar hiç kimseye yardım etmemiştir ya da hiç kimseyi korumamıştır. Kur'an'da bahsedilen 3000 meleğin indiği gibi birkaç savaş haricinde direkt olarak müdahale ettiği hiçbir olay bulunmamıştır. Çünkü Allah'ın kanunu böyle değildir. Allah savaşta ölen masum insanların ve şehitlerin cennete gideceğini söylemiştir. Savaşa sebep olan ve de katliam yapanların cehennemi boylayacağını bildirmiştir. Yani Allah Azze ve Celle esasında son sözü söyleyendir. Son noktayı koyacak olandır. Bu sebepten ötürü hiçbir olaya direkt olarak müdahale etmemektedir. Eğer olaylara bizzat kendisi müdahale etseydi, o zaman kimin cennete, kimin cehenneme gideceği nasıl ortaya çıkacaktı? Dünyada bir savaş var ve zalim olan taraf masum olan tarafı katlediyor. Bu noktada zalim suç işlediği için suçunun bedelini ödeyecek, masumlar eğer yaşıyorlarsa sabır mı edecekler, yoksa küfür mü edecekler ya da savaşmadan kaçıp mı gidecekler gibi şeylerle imtihan edilecekler. Ama masum vefat etmişse en güzel cennetlerden birine girecek. Ayrıca savaşın dışında kalan üçüncü kişiler bu savaşa sessiz mi kalacaklar yoksa zalime mi destek verecekler ya da fedakarlık yapıp adaleti sağlamak için ellerinden gelenleri yapacaklar mı gibi şeylerle sınava tabi tutulacaklar. Yani bir savaş aslında dünyadaki yaşayan herkes için bir imtihan demektir ve eğer Allah bu savaşa en baştan müdahale ederse o zaman ne cennet ne cehennem ne de başka bir şeyin anlamı kalmayacaktır. Ama Allah direkt olarak müdahale etmese de sonunda öyle bir adaleti sağlayacaktır ki son sözü öyle bir söyleyecektir ki herkes memnun olacaktır.
Ancak bir şeyin altını çizmekte fayda var. Unutmayın ki Allah kainattaki hiçbir şeyi nedensiz yaratmamıştır. Mesela güneşi doğdurup batıran Allah'tır. Ama onun bilimsel olarak bir sebebi vardır. Ya da mesela yağmuru yağdıran Allah'tır. Ama bir nedeni vardır. Veyahut hastalığı veren Allah'tır, can alan, can veren Allah'tır. Rızkı veren Allah'tır, her şeyi yapan Allah'tır. Ama hepsine bir neden vermiştir. Hastalığın sebebi bakteridir. Bir bebeğin doğması için erkek kadın gereklidir. Birinin ölmesi için trafik kazası, kalp krizi gibi şeylerin olması gerekmektedir. Yani uzun lafın kısası her şeyin bir nedeni sonucu vardır. Ve bu da Allah'ın ne kadar mükemmel yarattığının kanıtıdır. Kainatın düzeni böyle olduğundan dolayı Allah bu dünyada zalimlerin cezasını başka bir şekilde verecektir. Örneğin depremle, selle ya da başka bir insanın gücüyle o zalimleri bozguna uğratacaktır ya da o masumların hakkını başka bir şey aracılığıyla alacaktır. Ama ne yazıktır ki kimileri Allah'ın bir nedene bağlayarak verdiği cezayı anlamayıp her şeyi o nedenin yaptığını sanacaktır. Rabbim bizi böyle olmaktan korusun inşallah ve tez vakitte hem bu dünyada herhangi bir nedenle zalimlerin cezasını versin, öbür dünyada da bizzat kendisi cezalandırsın inşallah. Amin. Allah'ı insanlara yanlış tanıtıp yanlış anlatanlara inat başlattığımız bu video serimizi beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.